Herkese merhaba, benim adım Melek Pelin. dört Ekim Hayvanları Koruma Günü için patil dostlarımıza bir adet mama ve su kabı hazırlayacağız. Malzemelerimiz istediğimiz renk bir akrilik boya, makas ve keçeli kalem. En sonda pet şişe. Boyayla istediğimiz bir renk boyayacağız ama önce kesmeyi unutmamamız lazım. Boya kuruduktan sonra kalemle istediğimiz bir yüz çizebiliriz. Sonra da mama kabımız hazır. Evet. Az önce gösterdiğim malzemelerle işte böyle bir su kabı hazırladık. Şimdi içine su koyup patili dostlarımıza vereceğiz. Hepsini. Evet, şimdi patili dostlar, dostlarımız için hazırladığımız su kabını uygun bir yere yerleştiriyoruz. Bu sadece bir gün değil, her gün hazırlamalıyız.